Herkese merhaba. Arkadaşlar, çok istediğiniz Kürkçü Han'daki ucuz kumaş pazarına geldim. Neresi burası? Krallar Tekstil. Şimdi burada beraber çekim yapacağız. Daha önce gelmiştim. Burada çekim yapmamı çok istemiştiniz. Ne yapacağız şimdi? Nevresimlik kumaştan çocuk nevresimine, dak kumaştan polar kumaşa kadar, ekoseli kumaşlara kadar, pike kumaşlarına kadar, döşemelik kumaşa kadar hepsine bakacağız arkadaşlar. Buradan fiyatları öğreneceğim sizler için. Hem de modelleri, renkleri, desenleri göreceksiniz. Hem de bir tekstil mühendisinden bunları öğreneceğiz. Sizin için güzel bir video çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. O zaman ne yapalım? İçeri girelim. Arkadaşlar şimdi içeri girdik. Kumaşları bizim için şimdi açacak. Uzman olduğu için ne yapacak? Kombinleri yapacak, size gösterecek. Çarşaflarıyla, desenleri, ismini ve metre fiyatlarını söyleyecek.
Herkese selamlar, sevgiler.
Birazcık.
Bizim aynı devam müşterilerimiz geliyorlar, sağ olsunlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Biz de onlara elimizden geldiğince yardımcı olmak için burada uğraşıyoruz. Mesela bu desenin bir güzelliği var. İçinde hem şal dediğimiz bir figürü taşır. Bu şal çok eski bir desendir. Bu şal deseni yani e, eski İran kültüründe çok fazla kullanılan bir desendir Perslerde. Burada hem öyle bir desen var hem de aynı zamanda gülü çok iyi işlemişler. Alttan alta esaslı sümbüller var. Böyle şal ve gül ve sümbüller dediğimiz bir desen bu bizim. Bunda da nevresim olarak böyle düşünülebilir. Bunu içerisindeki renk kombine esasında bayağı bir çeşitli. Gri olabilir. Şu yeşile koşabiliriz. Aynı zamanda şuradaki şöyle bir mor var. Ergu, koyu erguvan diyorum ben şu mora. Erguvan çiçeğinin koyusu tonunda. Ee, o da denenebilir. Antiparantez. İşleme yapmayı seven müşterilerimiz için, hobi tutkunları için. E, delik, aynen.
Etamin kartelası.
E, delikleri e, on bir count büyüklüğünde etamin kartelasıdır bu. Yani ne anlama geliyor? İşlemesi kolaydır. Tam karedir gözenekleri.
Yani sen burada gösteriyorsun.
Tabii.
Buna uygun neler var? Kartelaya da bakıyorlar. O istediğini çıkarıyorsun. Zaten hepsi devamlı olan ürünler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sorun yok.
Tabii tabii tabii.
Yeğenime şunları aldım, Ebrar'a.
Şöyle yaptık. Bu neşeli evler desenimiz bizim. Ebrar'ın dedik bir evi olsun.
Evet.
Şöyle.
Bu nevresim takımı olacak bundan.
Aynen öyle. Bundan nevresimi, çarşafı, yastık kılıfı güzelce dikilecek.
Tamam.
Ebrar da uyuyacak, giyecek.
Bir de müslin kumaştan ne yapacağız?
Aynı desenin, aynı desenin müslin bezine dokunmuş hali var. Aynı desenin müslin bezine basılmış hali var. Bundan da Ebrar'ın üstüne güzel bir örtü yapacağız.
Tamam. Şöyle tutsana, bir yakından çekeceğim.
Tek kat. Tabii ki, tabii ki.
Heh, şöyle. Şey, ha, kumaşın şeyini gösteriyorum arkadaşlar.
Kumaşın dokusu müslin.
Dokusu. Sonra bir takım.
Ondan sonra dedik ki şöyle bir çiftlik desenimiz var bizim.
Burada da doğal yaşam ve çiftlik adını vermiş olduğumuz bir desenimiz var. İnekler, kümes hayvanları yediden yetmişe tam bir çiftliği anlatıyor. Dedik ki Ebrar'ı çiftliğe birazcık götürelim. Çiftlikte birazcık koşsun, eğlensin.
Küçük yaş olduğu için hayvanları da buradan öğrenir diye düşündüm.
Evet, mantıklı.
Daha doğrusu arkadaş düşündü. <laughs>
<laughs>
Evet.
Ondan sonra şöyle güzel bir tacını takmış. Puantiyeli pembe eteğini giymiş. Güzel bir prensesimiz var burada. Tatlı.
Prenses. Evet, geçen gün anne ben prenses oldum diyormuş. O yüzden bir de şöyle çekeyim.
Böyle.
Bir de bundan aldım arkadaşlar. Hemen şunu da takipçilerimize, abonelerimize, arkadaşlarımıza gösterelim. Şimdi renkler aslında yeterince güzel çıkmıyor şu anda ama bu ne renk? Pudra mı, somon mu?
Bu toz pudra.
Toz pudra. Bu da mürdüm.
Bu mürdüm.
Şimdi bu ikisinden nasıl bir takım yapacaksın?
Şimdi bundan altına çarşaf yapacağız ilk önce.
Hı hı.
Soft rengi alt çarşafta kullanıyoruz.
Hı hı.
Nevresimde önlü arkalı çalışacağız. Nevresimin bir tarafı bu pudra rengimizden, soft pudradan olacak. Bir tarafı da bu mürdüm renginden olacak. Arka taraf ön tarafa kapak gelecek ve orada güzel kendini göstermiş olacak. Yani bunun arkasında bir farklı bir renk geliyor hissiyatını önceden vermiş olacak. İki tane yastık bundan çalışacağız.
Hı hı.
İki tane yastık bundan çalışacağız. Toplam dört yastıklı yastıkların kenarına da patletli dikmiş olacağız.
Tamam, peki şunu söyleyebilir miyim? Ee, takipçilerim bunlardan sipariş verdiği zaman dikimi ücretsiz yapıyor musunuz? Yoksa bu bana özel miydi? Keserim burayı.
Ee, normalde yapmıyoruz aslında.
Ha, tamam.
Sana şeyimiz var şu anda.
Ha, bana o zaman burayı kesiyoruz, tamam. Tamam, devam edelim. Bir süre vereyim isterseniz.
Ee, biz şey, sizin buraya ziyaretinizin neticesinde siz ondan sonra jest olarak da krallarda şu an biz ayın kaçındayız?
Hı hı.
Onundayız değil mi?
Evet, on Şubat.
Tamam. Ot, e, otuz bir Mart'a kadar diyelim.
Şubat, Mart iki ay mı? Bak emin misin?
Tamam ya.
Tamam.
Hamama giren terler.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Evet, tamama giren terler dedi. Arkadaşlar takipçilerime özel nevresim kumaşlarınızı aldığınız zaman dikimini ücretsiz yapacaklar. E, Mart'ın sonuna kadar.
Aynen öyle.
Evet, Mart sonuna kadar Instagram'dan sipariş verebilirsiniz ya da kendi biraz sonra adreslerini, her şeylerini vereceğim. E, bu şekilde bir kampanya yaptırdım. Bir şey değil arkadaşlar. Ne demek? Aa, ayıp ediyorsunuz. Aa, lütfen. Çiçekleri <laughs> eve yollayın.
Bunu almış olduğunuz zaman yine böyle üçlü de çalışabiliriz. Ben bu üçlü çalışma olayını seviyorum. Çarşaf bundan, nevresim bundan. İki tane de araya koyu renk yastık atıyoruz.
Arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Ee, Sercan e, kardeşimize e, bırakabilirsiniz. Kendisi tekstil uzmanı, tekstil mühendisi. O sizin için kombinler burada yapıyor. Buraya da gelebilirsiniz. Gelmeyenler de dediğim gibi telefonla ya da Instagram'dan sipariş verebilirsiniz.
Tamamdır.
Biz biraz daha gösterelim. Ha, metre fiyatını söylemedik. Bunun metre fiyatı nedir?
Bunun metre fiyatı yirmi iki lira.
Bunun
Bunun metre fiyatı koyu renk olduğu için bunda iki kat boya var. Bunun yirmi üç lira.
yirmi üç. Peki bunun
Bunun metre fiyatı bu soft renk olduğu için bunun yirmi lira.
yirmi lira. Ha, koyulaştıkça daha zor olduğu için biraz fiyatı bir tık.
Aynen. Şimdi şöyle düşünün. Aynı esasında duvarımıza boya yaptığımız zaman koyu renk olduğunda ne yapıyoruz? İki kat sürüyoruz.
Evet.
Bunda da aynı sistem. Renk açılmasın arkadan diye iki kere boyanıyor.
Daha çok malzeme gidiyor.
İki boyanıyor bir kere, yıkama işlemi oluyor, ondan sonra bir daha boyanıyor.
Tamam, yani birkaç lira fark edebiliyor koyu renklerde.
Duble boya. O kadar, öyle çok fazla, çok ciddi bir fark değildir ama o.
Çok fazla değil. Genelde kumaş metreleri aynı fiyat galiba.
Evet evet bizde şöyle söyleyeyim, hani böyle blok toptan çalışan firmalarda kumaş metreleri çok fazla fark etmez.
Hı hı.
Ama biz şöyle hani bu poplin grubudur zaten. Bunlar iyi lifli pamuk iplikleriyle dokunmuş kumaşları olduğu için kendi işlerinde renk ve baskı türlerine göre sadece fark eder. Onun haricinde işte o bir liradır, iki liradır. Böyle ama ağam şam işte on lira, on beş lira farklar metre başına birim fiyatta olmaz asla.
Ben bugün birazcık buraya gelirken canlı yayın açtım. O arada birkaç nevresimci gezdim. Dedim ki Karacaohma'da gittim. Burada Karacaohma'nın da yeri var. İşte aşağıda İngiliz Home'da girdim. Birkaç yere girdim arkadaşlar. Biraz bakayım dedim fiyatlara azıcık gitmeden önce. Çocuk nevresimleri, tek kişilik nevresimler iki yüz liradan başlıyordu. Bazen Madame Coco'da ya da bazı yerlerde indirimler oluyor. Bazı internette, Trendyol'da, orada burada. Ama onların malları çok güzel olmuyor. Şimdi bunun malı çok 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 iyi gerçekten. Kesinlikle bunların terleme yapmayacağını söyledi. E, abim özellikle bugün buraya geldi. E, tez canlıdır, böyle şeyleri sevmez çok. E, siz alın bana der. Ama geldi özellikle terletmeyen kumaş istedi. E, terletmeyen kumaşlar, müslin kumaşlar var. Ama dediler ki bunlar sizi kesinlikle terletmeyecek. Çok güzel kumaşlar ve bunların kalınlığı da dört mevsim arkadaşlar, merak ediyorsanız.
Mercan'da katlı otopark.
Öyle çok kalın ya da ince kumaşlar değil, dört mevsimlik e, nevresim kumaşları.
Kime sorsa söyler.
Şimdi biraz desenleri gösterelim.
Yeni desenlerden bir tanesi, onu göstermedim. Bahsetmiştim bunu. Şal desenli gül ve sümbüller. Bunda çarşafı bu aqua maviden. İçinde bunun zaten aqua mavinin fazlasıyla tonları geçiyor. Hem bunun kendi rengi hem de koyusu ve açığıyla birlikte. Onun haricinde bu aqua mavi zaten toprak tonlarına çok yakışan bir renk. Ee, su kökenli olduğu için. Bu da bu şekilde kombin şekliyle kullanılabilir.
Yine bunun metresi yirmi dört.
Bunun metresi yirmi dört lira.
Peki bunun yirmi iki.
Bunun metresi yirmi iki lira.
Kaç metreden çift kişilik nevresim takımı çıkıyor?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi nevresim ölçülerinde nevresim kılıfı dediğimiz parça var. Çarşaf var ve yastıklar var.
Dört yastık değil mi?
Bura dört yastık aynen. Şimdi bu kumaşların eni iki metre kırk santim. Kumaşın eni iki metre kırk santim olduğu için bir kere biz bir metre on santim verdiğimiz zaman iki tane yastığı aldık.
Hı hı.
Bir bir metre on santim daha veriyoruz. Diğer iki yastığı da alıyoruz. Yastıkların işi bitti. Ne oldu? iki metre yirmi santim kumaş almış olduk. Çarşaf için iki buçuk metre idealdir. Yeterli olur. Yatak yüksekliği normalden daha fazla olan müşterilerimiz bize bunu söylerler. Benim yatak yüksekliğim klasikten daha fazla, işte ekstra üstünde çift kat ales kullanıyorum vesaire gibi durumlarda o boyutta ben çarşaf ölçüsünü iki yetmiş ya da iki seksen yapıyorum.
Ee, nevresim kılıfı ölçüsü klasik nevresimlerimiz bizim ikiye iki yirmi ölçüsündedir. Bu kumaşın eni de zaten iki metre kırk santim, dört buçuk metreden de nevresim kılıfımız çıkıyor. Yani dört buçuk artı iki yetmiş, yedi metre yirmi santim, iki metre yirmi santim daha dokuz metre kırk santim, dokuz buçuk metreden bizim çift kişilik battal boy nevresim takımımız dört yastıklı şekliyle hazır hale geliyor. Bunu da şöyle söylüyorum ben müşterilerime. Bizim vermiş olduğumuz bu iki yetmiş ölçüsünde özellikle akşam yattığınız zaman çarşafınız akşam yattığınız gibi yatakta durmaya devam eder. Yani çarşafınızı rahatlıkla yatağınıza sığdırabilirsiniz. Çok rastlıyoruz biz bunu. Alıyoruz çarşafı piyasadan, herhangi bir yerden, farklı noktalardan ama çarşaf yatağı olmuyor. Bunu müşterilerden çok duyuyoruz. Bizim vermiş olduğumuz bu ölçülerde kesinlikle bu durum yaşanmaz.
Ben de ya çok sıkıntı yaşıyorum onda. Yani çarşaf sürekli kayıyor çıkıyor ya. Bunu da alta geçiriyoruz ve yattığınız gibi
Evet evet. Aynen, bunu da bazanızın altına veya karyolanızın içine rahatlıkla sıkıştırma paylarınız olacak.
otel çarşafı gibi çekseniz de çıkmıyor diyor. Evet.
Ya aynen öyle. Doğru, güzel. Bu yorumu kim yaptıysa çok güzel yapmış.
<laughs> Peki.
Burada bu arada bu da bunun üçüncü rengi. Bunda da üçlü isteyen olursa şu üçüncü bej rengini de ekliyoruz. Ne oluyor? Çarşaf bundan veya bundan var var. Karşıya geçin efendim. Evet evet Yalçın Bey, yardımcı olur musunuz? Nevresim bundan, iki yastık bundan, iki yastık bundan, çarşaf bundan veya bundan. Bu da böyle ekstra bir şey. Şu palmiye deseni, bu palmiye desenini de benim en sevdiğim şahsım adına renklerden bir tanesidir. İndigo mavisi, böyle gece mavisi, indigo mavisi tonlarını ben çok seviyorum. Çarşafı ve nevresimi bu şekilde bu da. Aynı şekilde iki yastık bundan, iki yastık bundan şekliyle kombin yapılabilir.
Hı hı.
Aynı desenin cappuccino versiyonu var. O cappuccino versiyonunu da bu düz renk kombiniyle yine bu şekilde uygulamak mümkün. Bunu benim bazı müşterilerim var. Bu deseni diyorlar biz sade formuyla seviyoruz. O zaman şu içindeki mat renkle şu sedef rengine birlikte de düşünebilirsiniz. Ben açık renk, hani
Evet, çok zarif, çok güzel oldu. Ben böyle daha çok sevdim.
beyaz çarşaf değil ama ama açık renk olsun diyen müşterilerimizde de bu bence buna çok yakışıyor.
Hı hı. Çok yakıştı bence de.
Bir de böyle biraz daha hani görselde böyle kırmızı olsun, canlı olsun diyen müşterilerimiz de oluyor. Onlarda da altta kaldı. Şu deseni de göstermek istiyorum. Mesela bunlar da yine içindeki renklerle, mesela şu içindeki canlı pembeyle harika oluyor. O canlı pembenin çarşafının kenarına o eskiden kalma etaminler falan geçiriliyor bazen. O da bambaşka bir dünya.
Hı hı.
O da bambaşka bir form oluyor. Burada size bir şey getireceğim. Bu da klasik yılların güzgülü deseni. Gelen müşterilerimizin bir tabiri vardır. O eski Sümerbank deseni derler.
Hı hı.
O eski Sümerbank'ın desenleri. İşte bu eski Sümerbank'ın desenlerinden bir tanesi. Güzgülü deseniydi bu desenin adı zamanında. Yurt dışına çok fazla ihracatı yapılan bir desendi. Tekstilde gerçekten Türk tasarımcıların güzel çizgisini oluşturan, kendi kaleminden tekstil dünyasında çıkmış olan bir e, çizgiye sahipti. Yıl, e, yurt dışına çok fazla dediğim gibi zamanında ihracatı yapılmış olan bir desendir. Şimdi tekrardan gündemde, tekrardan moda. Bu üç desen bu şekilde güllü, Kendi içinde kendi gül renkleriyle beraber içindeki şu mat renkleri de farklılaşıyor. Bunların eni iki metre kırk santim. yüzde yüz pamuktur. İçinde hiç polyester içermez. Bu üç desenimizin metre fiyatı yirmi lira.
Çok iyi.
Şimdi buraya geliyorum. Burada koyu zemin üzerine bir çalışmamız var. Bu koyu zemin üzerine çalışmanın burada bir varyantı var. Burada bu varyantta mürdüm rengiyle kombinli. Aynı zamanda onun burada şu mavi formu da var.
Ben bu maviyi de çok beğendim.
Evet, bence de çok havalı duruyor.
Başka rengi var mı onun? Yok burada.
Bu iki form çalışıldı.
Tamam.
Bu gri zemin ve mavi zemin olmak üzere. Bunların da eni iki metre kırk santim. Bunların metre fiyatı yirmi üç lira. Şimdi oradan geliyorum. Bu e, az önce zaten bahsetmiştik. Şal desen, gül ve sümbüller dediğimiz desen. Bunun hem burada bir varyantı var. Aynı zamanda burada rafımızda da aynen tezgahtaki mürdümdü.
Şurada gördüm şu.
Buradaki pudra formu, buradaki de aqua. Aqua beş, pudra gri tonunda. Bu mürdümü de yine gri ile beraber ve şu zeytin yeşiliyle beraber kombinli çalışmışlar desende. Bunların da enleri iki metre kırk santim. Bunların da metre fiyatı yirmi dört lira.
Bu arada arkadaşlar fiyatlar Şubat e, iki bin bir tarihli. Sonra bazı videolarımda benim üç sene dört sene sonra aynı fiyattan almak istiyorlar. <laughs> Tarihi de verelim şu anda.
Tamam. Tamam. Ee, şimdi burada geldiğimiz zaman bu bizim tropik gül desenimiz. Bu tropik gülün hem bu turunç formu var hem de burada safran ve aqua beraber çalışılmış şekilde. Bunların da eni iki metre kırk santim. Bunların da metre fiyatı yirmi dört lira.
Çok güzel. Geldik palmiyelere.
Geliyoruz palmiyelere. Palmiyelerde burada üç desenimiz de duruyor. Bu indigo mavisi, bu gri vizon. Aslında burada gri ve vizona da kaçan bir ton var. Yani alttan bir vizon şurubunu alıyoruz. Burada ise cappuccino ve bej tonları beraber kullanılmış. Bu cappuccino bejde mat yerler daha vanilya tonunda. Bu vizonda ise daha optik beyaz. Indigo'da da daha süt beyaz tonunda kullanılıyor. Eni iki metre kırk santim bunların da. Bunların da metre fiyatı yirmi iki lira.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel oldu.
Rica ederim. Burada da şu da evet, bu deseni zaten anlatmıştık.
Şu var. Onu göstermiştik zaten. Hı hı.
Bunun da eni iki metre kırk santim. Bunun da metre fiyatı yirmi iki lira.
Hepsi yüzde yüz pamuk, polyester içermez, terletmez.
yüzde yüz pamuk. otuz şöyle otuz numara Nazilli pamuğundan üretilmiştir hepsi. Ve kesinlikle terletmez, polyester içermez, tamamen pamuktur. otuz numarayı özellikle vurgulamamızın sebebi tek kat bükümlü pamuklu lif dokumadır. Yani ne anlama geliyor bu? otuz numara dediğimiz şey bir gramında üç bin metre geliyor.
Hı hı.
O bu lifin uzunluğunu tanımlar ipliğin numarası. O lif ne kadar uzun olursa o kadar dayanıklı olur. O kadar tüylenme durumuna karşı kendi mukavemeti fazladır.
Tamam. Şimdi e, nevresimlerimiz bitmedi herhalde. Hepsini tabii göstermeyeceğiz arkadaşlar. Artık sayfalarından bakarsınız ama şu benim beğendiğim e, iki tane rengi vardı. Onları da görelim mi?
Tabii şu değil mi?
Aha.
Aynen, bu barok dizayn dediğimiz bir.
Barok.
Aynen.
Şimdi ben şunlardan aldım ama tabii e, aslında benim tarzım ha, güzgülü, bunu göstermiştik, Sümerbank deseni.
Bu da güzgülü bu arada. Yani bu eski Sümer deseni.
Bu da iki kırk.
Metresi ne kadar?
Bunun eni iki metre kırk santim, bunun da metresi yirmi üç lira.
Tamam.
Bu da çok güzel bir desen. Bu da içindeki toprak tonlarıyla da canlı gül tonlarıyla da kombinlenebilir.
O da evet, ben dallı güllülerdense biraz daha böyle düz renkler seviyorum.
Barok desen dediğimiz bir çalışma.
Bunu çok beğendim.
Bu, bunda şöyle bir olay var. Aynı desenin açık zemini ve koyu zemini mevcut.
Hı hı.
Bu açık zemin ve koyu zemini şekliyle beraber kombinlenebilir. Yani açık zeminden çarşaf, koyu zeminden nevresim, iki yastık bundan, iki yastık bu üründen şekliyle de kullanılabilir.
Aa, çok mantıklı. Evet.
Yine yüzde yüz pamuk. Eni iki metre kırk santimdir. Yine otuz numara pamuktan üretilmiştir.
Hı hı.
Tüylenme asla olmaz.
Metresi
Metresi bunun da yirmi üç lira. Aynı zamanda şeyi var. Ee, yani bu seçeneğin dışında tabii ki antrasitle veyahut da gri ile kombin yapılabilir.
yine evet.
İçindeki beyazı da kombin olarak tercih eden müşterilerim oluyor. Şöyle söyleyeyim. Onun bir de şu da Buyurun. Kahverengi çalışması.
Koyarsan çok sevinirim. Evet. Bu da kahverengilisi. Bu da çok zarifmiş. Özellikle kahverengi krem çok zarif geliyor bana.
Evet. Şu kremle değil mi?
Şöyle üçünü aynı anda görebilirsiniz.
Aa, onu çıkartacağım ya. Onu, o kremi gösterelim. Evet.
O kremi az, az önce başka bir şeye de koymuştum. Çok güzeldi. Evet, gerçekten çok zarif duruyor böyle.
Kesinlikle.
Naif.
Bunu şeyle gösterdik demin değil mi?
Hı hı.
Ee, palmiyenin e, cappuccino'suyla yaptık.
Evet.
O da çok şahane oldu.
Evet. Bu da yüzde yüz pamuk.
Aynen. O da otuz numara Nazilli pamuğundan üretilmiş.
Nazilli pamuğu. Şimdi çocuk nevresimlere geçelim mi azıcık? Arkadaşlar artık yani baya baya gösterdik. Kalanını artık siz e, Instagram sayfalarından, internet sayfalarından bakabilirsiniz. Krallar Tekstil'in. Şimdi bir burayı boşaltırsan e, çocuk nevresimlere geçelim değil mi?
Tabii ki hemen. Hemen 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 hemen.
Bir ara verelim. Bir sürü bir sürü çocuk deseni var arkadaşlar. Hepsini tek tek açtırmayacağım. Size yeğenime aldığım bu Neşeli Evler'di değil mi bu?
Neşeli Evler aynen.
Neşeli Evler'i aldım. Çok tatlı.
Ebrar'a.
Bunun evet bunun eni kaç ve metresi ne kadar?
Bunun eni iki metre kırk santim.
Hı hı.
Bunun metre fiyatı yirmi iki lira. Bunda eni iki metre kırk santim olduğu için bebeklerin normalde çarşaf ölçüleri yüz yirmiye yüz altmıştır.
Hı hı.
Yastık ölçüleri otuz beşe kırk beştir. Nevresim ölçüleri de doksana yüz kırk veya yüze yüz ellidir.
Hı hı.
Ben büyük ölçüye dayanarak söylüyorum ki büyüğün çaresi var, kısada daha tıkanabiliyoruz.
Hı hı.
Büyük ölçüye göre söylediğimizde bunda, e, toplamda üç metre altmış santim kumaşımız, e, kullanılıyor. üç metre altmış santim kullanıldığı zaman aynen öyle.
Yani bir çocuk nevresinde büyük boy, yani tek kişilik.
Evet, evet şeyde, bu bahsetmiş olduğum Ebrar'ın yatağı için.
Tek kişilik. Hı hı.
Büyük tek kişilikte doksana yüz doksan oluyor.
Hı.
Onda ise beş buçuk metre.
O normal insanlar da tek kişilik kullanıyor onu değil mi?
Evet evet doksana yüz doksan.
Tamam.
Normal tek kişilik baza yataklarında doksana yüz doksan beş buçuk metre, beş metre yetmiş santim gibi ölçü verdiğimiz zaman çarşafı, nevresimi, yastık kılıfı komple tamamı çıkıyor.
Çocuklar için de, karyola çocukları için de üç buçuk metre.
Aynen. Çocuklar nevresimlerinde daima şuna dikkat etmek lazım. Desen yön yapar. Desen yön yaptığında Bakın burada evler dikkat ederseniz bu şekilde boyuna kullanılmış.
Tabii boyuna kullanılacak, dikine olmaz.
Aynen. Oradaki güzel olsun. Ee, şöyle bakın. De, çocuk nevresimi alırken daima o desen olayına dikkat etmek lazım. Bunda mesela bu şekilde nevresimi keserken boydan kesiyoruz. Yani uzun tarafı, uzun kenarı nevresimin bu tarafa doğru oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Kısa kenarını bu kenardan alıyoruz ki evler yatak başından yatağın ucuna doğru aksın.
Yön doğru olsun yani.
Yönü doğru olsun.
Anladım.
Aynen. De, buna dikkat edin hani alırken ama bizden ama başka yerden, farklı yerlerden bu çocuk nevresini seçerken muhakkak keserken, kestirirken alıp kendisi diken bir birey de olabilir.
Çok mantıklı, çok güzel.
Buna dikkat etmelerinde fayda var.
Kumaşın kalitesine özellikle bebeklerde, çocuklarda çok dikkat etmek lazım.
Tabii bunlar zaten şey, sertifikalı ürünler bunlar.
Kesinlikle terletmiyor. Hı hı.
Oeko-Tex sertifikası dediğimiz sertifikaya sahip bu ürünler. Oeko-Tex sertifikası çift esasında, yani çift dalda bir güven sağlıyor. Nedir? Hem içerik anlamında hem de bu ürünlerin üretildiği ortamlardaki güvenlik ortamlarıyla ilgili de, yani bu ürünlerin üretildiği ortamlardaki çalışan işçilerin güvenliğiyle ilgili sertifikaya da sahip olmuş oluyor o noktada Oeko-Tex sertifikası olduğunda. Aynı zamanda bu ürünlerin içeriğinde de herhangi bir şekilde kanserojen madde içermediğine, tekstürize malzemeler kullanılarak dokunduğu ve boyandığı ile ilgili de bir güvence teşkil etmiş oluyor. Bunlarda o içerik var. Öyle söyleyeyim.
Çok tatlı bir şey gördüm burada. Bir şey söyleyecektin galiba, lafını kestim de.
Hayır hayır söyleyin siz.
Şu şu.
Evet evet bu çok güzel gerçekten. Bu şöyle neşeli evler diye demek ki. Bu da aynen öyle.
Hı hı. Neşeli bulutlar.
Neşeli bulutlar. Bunun da adı. Burada bulutumuz var, yıldızımız var, ayımız var. Bu şekilde eni iki metre kırk santim. Bu da yüzde yüz pamuk. Yine aynı demin bahsetmiş olduğum tüm özellikler bunda da var. Bunda da yine aynı şekilde yeni doğan bebeklerin yatağı için üç buçuk metre doksana yüz doksan tek kişilik baza ve yataklar içinde beş buçuk metre beş metre yetmiş santim gibi ölçü alındığında yeterli oluyor. Bunun metre fiyatı yirmi iki lira.
Aynı yani.
Aynen.
Hepsinin fiyatı aynı mı? Tekrar tekrar seni yormayalım. Hepsinin eni iki kırk mı?
Hayır, şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bunların hepsinin enleri iki metre kırk santim doğru. Peki ben şöyle yapacağım. Size hepsinin fiyatını tek fiyat yapacağım. Burada böyle bir e, şimdi beraber sıcağı sıcağına bir karar almış olalım. Diğer müşterilerimiz de faydalansın. Oradan takip edenler de faydalansın.
Mart sonuna kadar hepsi aynı diyoruz.
Mart sonuna kadar bunlarda öyle bir kampanya yapmış olalım. Ee, yirmi iki lira ve dikiş ücreti alınmayacağına dair de onu da buradan beyan etmiş olalım. Bu Bambi desenimiz, bu gökkuşağı, bu renkli rakamlar ve kuyruklu hayvanlar. Bu renkli rakamlar ve kuyruklu hayvanların şurada iki tane daha varyantı var. Bu kırmızı beş.
Şunlar.
Aynen bu kırmızı beş, bu tarçın, bu da mavi yeşil.
Hmm.
Şöyle, e, bu da güzel bir desendir. Bu da çok tatlı bir desen. Burada hem hayvanları görüyor çocuk hem rakamları e, öğrenmiş oluyor esasında bir anlamda.
Hı hı.
E, bu uçmayan kalmasın desenimiz. Bu böyle tek başına da kullanılabilir. Şöyle açalım şunu.
Beyaz bir çarşafla da kullanılabilir, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani beyaz da onu çok güzel gösteriyor.
Maviyle, şu içindeki maviyle de kullanılabilir. Kırmızı, her renk.
Tabii tabii aynen öyle. Burada kırmızı da mesela çok yakışır buna. Şu düz renklerimiz zaten.
Ama galiba şunu da yapıyorsunuz, değil mi? Öyle söylemiştin geçen sefer.
Tabii tabii. Bundan aynen benim e, yaptığımız zaman biz genelde ben böyle kombin e, sevdiğim için müşterileri de birazcık yönlendiriyor <laughs> olabilirim. Çarşaf bundan, e, nevresimi bundan, bir yastık bundan, bir yastık bundan. yüz yirmiye yüz altmış yine çarşafı oluyor yeni doğan bebek için. Ama doksana yüz doksan yani e, artık normal yetişkin tek kişilik yatağında yatan e, çocuklarımız için de bundan bir metre altmış santim veriyoruz. yüz altmışa iki otuz beş ölçüsünde çarşafı olmuş oluyor.
Hı hı.
Bu yüz altmışa iki yirmi ölçüsünde nevresimi oluyor bunda. Ee, şimdi şeyde bunun eni iki metre kırk santim. Bunda dikkat ederseniz şimdi desen sıkıntımız yok.
İstediğiniz yöne olabilir.
Aynen, bunda çünkü uçaklar her yöne bakıyor. Kuzeye, güneye, doğuya, batıya, dört tarafa da e, yönünü çevirmiş durumda bu uçaklarımız. Dolayısıyla bunda enini boy olarak kullanabiliyoruz. Orada da ne oluyor? E, avantajımız olmuş oluyor. Ee, özellikle yeni doğan bebek nevresimlerinde o bize metraj anlamında kolaylık sağlıyor. Bunun da metresini yine yirmi iki lira. Az önce bahsettiğimiz gibi tüm seriyi yirmi iki yaptık Mart sonuna kadar.
Zaten hepsini yirmi iki yaptın Mart sonuna kadar, değil mi?
Hayırlısı olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Bakalım. <laughs> Şunu şöyle çekeyim.
Bunlar da e, çocuk bebek nevresimleriydi. Bunların hepsini gördük.
Aynen öyle. Bu arada şu neşeli bulutların şöyle bir formu var.
Şimdi ha, evet, bu da erkek çocuğuna güzel gider. Bir de şu içindeki şu renkleri çok seviyorum ben.
Tabii tabii.
Çok zarif şu renkler.
Evet, o vizon tonları.
Yakışıyor. Özellikle maviyle çok yakışıyor. Ha, bir de böyle pembelisi var.
Bu da şöyle üçlü varyantı var bunun.
Güzeller gerçekten. Çok beğendim. Çok sevimli. Şimdi çocuk nevresimlerin hepsini gösteremeyeceğiz. Şimdilik bu kadar mı? Bir tane daha göstereyim dediğim var mı?
Şu safari'yi de göster. Şu dinozorlu bu arada.
Dinozorlu, evet. Bunu da kutucumuza gösteriyorum. Sayma Hanım, Ertuğrul'a.
Şu altta kalan bir tane.
Bu tarafa geçeyim ben. Sen çıkarmak istiyorsan.
Tabii tabii.
Şöyle full bulut var. Bunlardan başka daha bir sürü şey yapabilirsiniz. Sadece nevresim de değil, biliyorsunuz. Daha önce Instagram'da da yapmıştık bir şeyler.
Bu da bakın safari desenimiz. Bu da e, yine yüzde yüz pamuk, aslan, hipopotam, gergedan,
Hmm, aslanlar, gergedanlar. Hipopotam mı?
kaktüsler.
Gergedan değilmiş zaten o. <laughs> Ben yanlış söylemişim. Neyse, önemli değil. Yani bunda da böyle biraz vahşi hayvanlar var.
Aynen, bu daha böyle bir Afrika alemi, safari desen veya işte Amerika'nın çölleri.
Hmm. Hmm, çok güzel ama renkler. Çok turuncuyu da çok seviyorum. Renkler çok güzel olmuş.
Evet. Burada turuncu çok güzel böyle bir e, şey, böyle ateşi andıran bir yansıması var.
Ha.
Güzel çıkmış gerçekten. Bu da bizim gece vakti hayvanlar alemi diye bir desenimiz.
Of, çok efsane görünüyor.
Bunda da yine yüzde yüz pamuk. En iki metre kırk santim.
Çok güzel.
Bunun şimdi gece vakti hayvanlar bu şekilde, gündüz vaktini de merak edenler olursa
Ha, gündüzü de var. <laughs> Evet, o yeşiller de gerçekten çok güzel görünüyor. Aynı desen, iki farklı form.
biri gece biri gündüz formu.
Çok güzel gerçekten. O kadar güzel başka desenler var ki şöyle göstereceğim.
yüz yirmi iki buçuk.
Şuralarda görüyorum. Ama arkadaşlar bunların hepsini çıkartmak biraz ayıp olur dediğim gibi. Şimdi buradan masamızı tekrar bir toplayalım. Müşteriler de çok doldu buraya. O yüzden bir minik tekrar burayı topladıktan sonra müslinlere geçelim mi?
Olur tabii ki, hay hay.
Tamam. İçerisi tıklım tıkış, giremiyorum şu anda. Saat de biraz geç oldu. Saat üç oldu. Muhtemelen şimdi bu kapıdan giremeyeceğim. Öbür kapısından gireceğim ve ne yapacağım? Kapatacağım. Yarın ya da öbür gün ya da belki haftaya tekrar gelip diğer kumaşları çekeceğim. Zaten çocuk nevresimleri ve büyük nevresimliklerini bitirdik. Şimdi bir izin isteyeceğim herkesten. Affedersiniz. Sevgili müşteriler, beni bir saniye dinleyebilir misiniz? Bana bir otuz saniye izin verir misiniz? Kapatayım. Evet, bugünlük kapatıyorum arkadaşlar. İnşallah haftaya gelirsem nevresimleri, çocuk nevresimlerini, büyük nevresimleri bitirdik. Haftaya bir daha gelirsem diğer kumaşları devam edeceğim.
Tabii tabii.
Bütün kumaşları e, fiyatlarıyla, metrajlarıyla ve kullanış biçimleriyle birlikte paylaşacağız. Kapanışı yapabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yine bekleriz. <laughs> Bu böyle nevresimlerle ilgili bir bölüm oldu. Bundan sonra nakıştan, bebekle ilgili yine farklı ürünler, müslüm vesaire. E, tüm mağazayla ilgili tanıtım turuna e, bekleriz. Devam edeceğiz.
Detayları yine Krallar Tekstil'in sayfasından görebilirsiniz. Abone değilseniz <laughs> hala abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğene basın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sorularınız da varsa buranın altına yine sorabilirsiniz. Arkadaşlarınıza bu videoyu sosyal medyadan gönderebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.